Aşağıdaki şekilde 3 farklı hücreye ait bölünme evreleri gösterilmiştir. Buna göre numaralı hücrelerden hangileri aynı canlıya ait olabilir? Şimdi birinci X hücresine baktığımızda bir metafaz evresi görüyoruz. Bu mitoz bölünme de olabilir, mayozun ikinci aşaması da olabilir. Eğer bu hücre mitoz geçiriyorsa 4 kromozomlu bir hücrenin metafazıdır. Fakat eğer bu bir mayoz bölünmenin ikinci aşamasıysa buradan şu anlam çıkar. Bu hücrenin normalde kromozom sayısı 8'miş. Y'ye baktığımızda bunun kesinlikle mayoz olduğu belli ve 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücredir. Nereden anladık? Çünkü homolog kromozomlar birbirinden sadece mayoz bölünmede ayrılır. Z'ye baktığımızda Z hücresine yine burada da anafaz evresinde homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Bu da 2N eşittir 2 kromozomlu bir hücrenin kesin mayoz bölünmesine ait bir şekildir. Buna göre demek ki Y ve Z aynı canlıya ait olamaz bir kere. Y ve Z'yi direkt eledik. Peki X ve Z aynı canlıya ait olabilir mi ona bakalım. X eğer normal bir hücre ise, yani 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücre ise, bu mitoz bölünmesi ise bu hücre mayoz bölünme geçirirken acaba 2 kromozoma düşer mi? Düşemez. Neden? Çünkü N eşittir 2 kromozomlu olması gerekirdi. Buradaysa biz 2N eşittir 2 kromozomlu dedik. Bunu da elemiş olduk. Gelelim X ve Y'ye. Evet, şimdi X kromozomu, daha doğrusu X hücresi eğer 4 kromozomlu bir hücrenin mitoz evresi ise, bakıyoruz burada toplam 4 tane homolog kromozom tek sıra halinde dizilmiş. Mitoz bölünme. Problem yok. Eğer aynı hücre mayoz bölünmeyi geçiriyor olmuş olsaydı bu sefer homolog kromozomlar yan yana değil karşılıklı olarak sıralanmış olurlardı burada olduğu gibi. Ve her ikisinde de sonuçta yine 4 tane kromozom olduğu için X ve Y hücreleri aynı canlıya ait olabilir diyoruz. Cevabımız yalnız bir Adana. Aşağıdaki grafik zamana bağlı olarak tohumlu bir bitki hücresinin kromozom sayısı değişimi göstermektedir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada kromozom sayısını veriyormuş. Başlangıçta A bir ara 2A'ya çıkıyor kromozom sayısı. Hangi zaman diliminde? 3. zaman diliminde A'dan 2A'ya çıkıyor. Yani DNA miktarı değil bakın. Kromozom sayısı 2 katına çıkıyor. Şimdi hatırlarsanız bölünme sırasında normalde kardeş kromatitler bir aradayken şunların tamamına biz bir kromozom adını verirken anafaz evresinde kardeş kromatitler birbirlerinden ayrıldığında bunların her birine ayrı bir kromozom ismini veriyorduk. Demek ki burada kromozom sayısı iki katına çıktığından dolayı 3 numaralı zaman dilimi bu bölünmenin anafaz evresini ifade ediyordur. Şimdi buna göre yanlışı bulalım.
Üçüncü zaman diliminde hücre interfaz evresindedir diyor. Evet, eğer DNA miktarının iki katına çıktığı bir aşama gibi düşünürseniz doğru. Fakat burada DNA miktarını değil kromozom sayısını verdiği için kromozom sayısı nerede iki katına çıkar? Anafaz evresinde iki katına çıkar. Daha sonrasında telofaz evresinde geçici süreyle yine iki katına çıkmış halde kalır. Fakat sitokinezden sonra tekrardan normal aşamasına döner. O yüzden A seçeneği yanlış. Aşağıdaki şekilde havuç bitkisinden alınan parenkima hücrelerinin besi ortamında gelişime bırakılmasıyla oluşan embriyo hücrelerinin özellikleri aynı 3 kültür ortamında yeni havuç bitkilerinin oluşturulduğu gösterilmiştir. Buna göre oluşan yeni havuç bitkileri niceliklerinden hangileriyle birbirlerinden farklı özelliklere sahip olabilir? Diyor ki embriyo gelişimi sırasında mutasyon olmamıştır. Burada doku kültürü yönteminde yapılan şey şu. Bir havuçtan alınan canlı ve bölünebilir bir hücre besi ortamında çoğaltılıyor. Bir hücreden çok sayıda hücre elde ediliyor. Kallus deniyor bunlara. Sonra oluşan bu hücreler genetik olarak birbirinin tıpatıp aynısı olan hücreler, çünkü mitozla oluştular. Alınıp 3 ayrı farklı tüpün içerisine aktarılmış ve bunlardan ayrı ayrı havuç bitkileri ortaya çıkmış. Normalde şuradaki oluşan havuçların her üçünün de genetik yapısı birbirinin aynısıdır. Ama bazısı daha az ışık görürse, bazısı daha fazla suya maruz kalırsa, kimisi gübreyi alır, kimisi gübreyi almazsa fizyolojik farklılıklar ortaya çıkabilir her ne kadar genetik yapıları birbirinin aynısı olsa da. Bunu tek yumurta ikizi olan iki kardeşin farklı ortamlarda yetiştirilmesi durumunda boylarının, kilolarının, hatta zekalarının birbirlerinden farklı olmasıyla benzetilebilir. Şimdi dolayısıyla burada hücre sayıları birbirinden farklı oluşabilir. Bir havuç daha büyüktür, bir havuç daha küçüktür. Hücrelerindeki kromozom sayısı ise farklı olamaz. Aynı olmak zorunda. Çünkü bunlar birincisi hepsi aynı türden havuç, ikincisi de bu türün sağlıklı bireyleri ve genetik olarak birbirinin tıpatıp aynısılar. Boy uzunlukları da farklılık gösterebilir. Aynen hücre sayısında olması gibi. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olmuş oluyor C şıkkı. Bu şekilde bir yassı solucanın 3 parçaya ayrılan vücudunun her parçasından yeni bir organizmanın geliştiği gösterilmiştir. Ki buna rejenerasyonla üreme adı veriliyordu. Kopan parçaların her birisi de kendisini mitoz bölünmelerle tamamlıyorlardı. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yassı solucan rejenerasyonla eşeysiz olarak üremiştir. Doğru. Oluşan yeni organizmaların birbirleriyle ve ata bireyle aynı genetik özelliklere sahip olmaları beklenir. Çünkü temelinde mitoz bölünme var. Doğru.
Üreme sürecinde mitoz bölünmeler gerçekleştiği için hücreler arası morfolojik ve fizyolojik farklılaşmalar görülmez. Bu ise yanlış. Şimdi kalıtsal olarak evet aynıdır ama şöyle düşünün. Bir numaralı bölge sadece uç kısmı ama kendisini tamamladığında tam bir solucan oluşuyor. Yani bunun içerisindeki diğer organlar veya dokuları da meydana getirmiş oluyor. O zaman burada ne olmuş oluyor? Evet, mitoz bölünmelerle canlı kendisini oluşturuyor. Kalıtsal olarak birbirinin tıpatıp aynısı. Ama buradaki gelişme sürecinde hücrelerin bazı genlerinin aktif ve pasif konuma geçmeleri neticesinde bir hücre farklı doku hücrelerine dönüşebiliyor. Ama dikkatinizi çekerim, kalıtsal bir değişim yok. Sadece genlerin aktif ve pasif konuma geçmesiyle. Burada da morfolojik ve fizyolojik farklılaşmalar görülmez dediği için yanlış olan seçenek Ceyhan'dır. Bir hücrenin hacim yüzey oranının artmasında olaylarından hangilerinin katkısı vardır? Yani kısacası şunu demek istiyor. Hücrenin büyümesinde. Hücre hangi olaylar neticesinde büyür? Bir kere sitokinez ile şu şekildeki bir hücre ortadan ikiye ayrılır ve daha küçük iki tane hücre oluşur. Yani sitokinez hücreyi büyütmez, aksine küçültür. Protein sentezi, evet, hücredeki yapım olaylarının miktarının fazla olması, inşaat gibi düşünebilirsiniz. Yeni inşaat yapılması şehri büyütür. Protein sentezinin yapılması da hücreyi büyütür. Organel üretimi, hücre küçükken atıyorum 15 tane organel veya 15 tane mitokondri yeterli olurken hücre büyüdüğünde bu 15 mitokondri yetmez. Bunu 20-25'e çıkartmak gerekebilir. Demek ki organel üretimi de hücrenin büyümesini sağlar. Cevabımız 2 ve 3 Edirne. Aşağıdaki grafikte soğan bitkisine ait bir kök hücresinin yaşam döngüsünde farklı zaman dilimlerinde meydana gelen DNA miktar değişimi gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 2 numaralı zaman diliminde dikkat ettiğimizde DNA miktarı 2x iken 4x'e çıkmış. Dolayısıyla replikasyon olmuştur diyor. Yani doğru. 2 numaralı zaman diliminde sentriyoller eşlenmiştir. Sentriyol eşlenmesi interfazın G2 aşamasında gerçekleşir. Ama hangi canlılarda? Hayvan hücrelerinde. Bu hangi canlıydı? Bu bir soğan bitkisiydi. Soğan bitkisinde sentriyol olmadığından dolayı 2 numaralı seçenek yanlış. 3 numaralı zaman diliminde kök hücresi mitoz geçirmektedir. Evet, artık bölünme aşaması başlamıştır. 4 numaralı zaman diliminde ise ne olmuş? 4x miktarına çıkan DNA tekrardan eski haline geri dönmüş. Yani artık telofaz evresi geçirilmiş olabilir. 4 numaralı zaman diliminde DNA miktarı yarıya düştüğü için hücre mayoz geçirmiştir diyor. Bu ise yanlış çünkü hücre mitoz bölünme geçiriyordu. Değil mi? Cevabımız 1 ve 3 Bursa.
Bazı hücreler bölünmek için uygun sinyaller almadıkları sürece G0 olarak adlandırılan ve metabolik aktivitelerin devam ettiği ancak bölünmeye hazırlık yapmadıkları bir evreye geçer. İleri derecede farklılaşmış hücreler ise ömür boyu G0 evresinde kalır. İnce bağırsak epitel hücreleri birkaç günde bir ölen hücrelerin yerine yeni epitel hücreler oluşturmaktadır. Karaciğer hücreleri ancak karaciğerde bir hasar olursa bölünür. Olgunlaşmış sinir hücreleri ise hayatları boyunca bölünmez. Buna göre hücrelerin G0 evresinde kalma sürelerinin çoktan aza doğru sıralanışı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Bir kere sinir hücreleri ömür boyu bölünmediği için en uzun süre sinir hücreleri kalacaktır G0 evresinde. Epitel hücreleri birkaç günde bir bölünüyormuş, karaciğer ise hasar durumunda bölünüyormuş. Yani diyelim ki 5-10 yılda bir bölünüyor veya birkaç yılda bir bölünüyor karaciğer. Ama epitel hücresi neredeyse her gün bölündüğü için G0'da kalma süresi en kısa bundadır. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki şekilde hayvan hücresinin bölünmesine ait bir evre gösterilmiştir. Buna göre bu bölünme evresiyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Ama kesinlikle yanlıştır diyor. Bir kere burada kardeş kromatitler birbirlerinden ayrılıyorlar. Bu mitoz bölünme de olabilir, mayoz bölünme de olabilir. Fakat anafaz evresi olduğu kesin. Eğer bu bir mitoz bölünme ise ve mitoz bölünmenin anafazıysa bu hücre 4 kromozomlu bir hücredir. Şu birinci kromozom, ikinci kromozom, üçüncü ve dördüncü. Eğer bu bir mayoz bölünmenin ikinci aşamasına aitse demek ki bu hücrenin başlangıçtaki kromozom sayısı 2n eşittir 8'miş. Şimdi buna göre bakalım. N eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin mitozuna ait anafaz evresi gösterilmekte olabilir. Mümkündür. 2n eşittir 4 de olabilir, n eşittir 4 kromozomlu da olabilir ama 4 kromozomlu bir hücrenin mitozu olduğu kesin. B, 2n eşittir 8 kromozomlu bir hücrenin mitozuna ait anafaz evresi gösterilmiştir. Şimdi burada eğer 2n eşittir 8 kromozomlu olsaydı hücre, şunlara baktığımızda burada toplam 4 tane kromozom var. O zaman 2n eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin mitozu deseydi doğru olurdu. Ama 8 dediği için buradaki cevap yanlış. Ama diğerlerine de bakalım. 2n eşittir 8 kromozomlu bir hücrenin mayoz 2 anafaz evresi gösterilmektedir diyor. Bu da olabilir. Neden? Çünkü bir kere mayozun ikinci aşaması zaten aynen mitoz gibidir. Mayozun birinci evresinde 8 kromozom 4'e düşer. Mayozun ikinci aşamasında ise 4 kromozomun yapısındaki kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Olabilir. Bu evrede hücre içinde 8 tane kromozom sayılır. Evet, normalde kardeş kromatitler bir aradayken şu tek bir kromozomken anafaz aşamasında birbirinden ayrıldığında bunların her birine ayrı bir kromozom ismi veriliyor. O yüzden geçici süreyle 8 tane kromozom olmuş oluyor. D doğru.
Bu evrede kromozomların her birinin sentromerinde bir kinetokor bölgesi bulunur. Evet, sentromer dediğimiz şey kromozomların kardeş kromatitlerini birbirine bağlayan bölgelerdi. Kinetokorsa iğ ipliklerinin tutunduğu kısımdı. Yani bir kromatin iplikte bir tane kinetokor vardır. Bu da doğru olmuş oluyor. Yanlış olan cevap zaten Bursa'ydı. Mayoz bölünme geçirebilen bir hücrenin yaşam döngüsünde gerçekleşen olaylar sıralandığında aşağıdakilerden hangisi 3. sırada gerçekleşir diyor. Şimdi okuyalım sırasıyla. Kardeş kromatitlerin ayrılması. Bu anafaz evresinde. Homolog kromozomların ayrılması. Bu da anafaz evresinde. Ama birisi anafaz 1'de, birisi anafaz 2 evresinde. DNA replikasyonu interfaz evresinde. Tetrat oluşumu profaz 1 evresinde. Homolog kromozomların ekvatoral düzlemde üst üste çift sıra halinde dizilmesi, bu ise metafaz 1 evresinde. Şimdi o zaman bu verilenleri sıralayacak olursak önce DNA replikasyonu olur. Arkasından profaz 1 evresinde tetrat oluşumu meydana gelir. Sonra bu kromozomlar ekvatoral düzlemde çift sıra halinde dizilir. Yani 3 numara E şıkkı olmuş oluyor. Daha sonra homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. En nihayetinde ise kardeş kromatitler birbirinden ayrılmış olurlar. Cevabı. Aşağıdaki olaylardan hangisi bölünebilen bir hücrenin mitotik fazında gözlenmez? Şimdi hücre bölünmesi iki aşamada gerçekleşiyor aslında. Bir interfaz evresi var, bir de mitotik faz var. Mitotik faz ise kendi içerisinde profaz, metafaz, anafaz, telofaz evreleri ve sitokinez şeklinde sıralanıyor. Burada A seçeneğinde DNA replikasyonunun yapıldığı yer interfazdaki S aşamasıdır. Dolayısıyla mitotik fazda görülmez, interfaz aşamasında görülür. Cevap A'daki olaylardan hangisi bölünebilen tohumlu bitki ve hayvan hücrelerinin yaşam döngüsünde ortak olarak görülmez? DNA replikasyonu her hücre bölünmesi öncesinde olması gerekir. mRNA sentezi, bir hücre eğer yaşamını devam ettiriyorsa sürekli olarak proteinlere ihtiyaç duyar. Bu yüzden de önce proteinin kalıbını çıkartması gerekir. Yani mRNA sentezi yapar. Sentriyollerinin eşlenmesi. Sentriyol dediğimiz şey ise hayvan hücrelerinde bulunan ve şu şekilde birbirlerine dik açı yapacak şekilde duran bir organelin her bir parçasıdır. Sentriyol hayvan hücrelerinde varken bitki hücrelerinde bulunmadığından dolayı bitki ve hayvanlarda ortak olan bir aşama değildir. Yanlış olan cevap C. Canset öğretmen derste mitoz aşamalarını anlattıktan sonra akıllı tahtayı aşağıdaki görüntüyü yansıtarak öğrencilerine mitozda görülen profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evrelerini numaralı hücrelerle eşleştirmelerini istemiştir. Buna göre öğrenciler aşağıdaki şıklardan hangisini işaretlerse yaptıkları eşleştirme doğru olur diyor.
Bir kere burada önce birden başlayacak olursak kromozomların en belirgin olduğu aşama ve kromozomların tamamının ekvator düzleminde tek sıra halinde dizildiği aşama. Ki biz bu aşamaya ne diyoruz? Metafaz adını veriyoruz ve karyotip analizi de bu aşamada yapılır. Metafaz 1. 2'ye geldiğimizde artık hücre kardeş kromatitleri birbirinden ayrılmış ve birbirinden ayrılan kardeş kromatitlerin etrafında iki ayrı çekirdek oluşmaya başlamış. Demek ki bu da telofaz aşamasıdır. 2 numara telofaz. 3'e geldiğimizde kardeş kromatitlerin birbirlerinden ayrıldıkları aşamayı ifade ediyor bu. Dolayısıyla kardeş kromatitler anafaz evresinde ayrılır birbirinden. Cevap burada da 3. 4'e baktığımızda ise kromozomlar iğ ipliklerine tutunmaya başlamışlar ama henüz daha belirli bir düzen halini almamışlar. Demek ki bu aşamada 4 numaralı aşamada profaz. Yani sıralamamız 4, 1, 3 ve 2 şeklinde, cevap E seçeneği. Hücredeki kromozomların özel boyalarla boyandıktan sonra kromozomların çeşitli özelliklerine bakılarak homolog kromozomları bir araya getirip haritalama işlemine karyotip analizi adı verilir. Ve bu bölünmelerin metafaz evresinde kromozomlar en belirgin olduğundan dolayı bu aşamada yapılırlar. Diyor ki buna göre karyotip analizinde incelenen homolog kromozom çiftlerinde özelliklerinden hangileri aynı olmak zorunda değildir? Şimdi homolog kromozomlar aynı lokuslarında aynı karakterlere ait genleri taşırlar. Yani bir kromozomda göz rengiyle alakalı alel varsa bunun homoloğu olanın aynı bölgesinde de göz rengiyle alakalı alel vardır. Dolayısıyla da homolog kromozomların boyları aynı olmak zorundadır. Kromozomların sentromer konumları da aynı olmak zorundadır. Çünkü sentromer kromozomu orta yerinden ayıran bir kısımdır. Alt tarafındaki ve üst tarafındaki genler aynı karakterleri kontrol etmelidir. Boyama işleminden sonra kromozomlarda gözlenen bant desenleri de aynı olmalıdır. Çünkü aynı bölgelerde aynı karakterleri taşıyor. Fakat kromozomlar üzerindeki alel çeşitleri birbirinden farklı olabilir. Örneğin bir kromozomda A kan grubunun oluşmasıyla alakalı alel varken diğerinde B ile alakalı alel bulunabilir. Yani aynı karakterin kontrol edildiği bölgeler vardır ama içerdikleri alel çeşitleri birbirinden farklı olabilir. Cevabımız yalnız 4 Adana. Aşağıdaki evrelerden hangisi bölünebilen bir hücrenin mitotik evresine ait değildir? Mitoz bölünme öncesindeki hazırlık aşaması interfaz ve mitotik faz olmak üzere ikiye ayrılır. Mitotik fazda çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi olarak ikiye ayrılır. Çekirdek bölünmesinin içerisinde profaz, metafaz, telofaz vardır ve bir de anafaz, bir de sitokinez de ayrı bir aşamadır. Ama interfaz mitotik fazdan önce gerçekleşen hazırlık evresidir. Cevabımız Adana.